Ben Güray. 2002 yılında SOS Anaokulu'ndan mezun oldum. Bir zamanlar ben de SOS Anaokulu'nun öğrencisiydim. Çok güzel oyunlar oynadık, çok güzel arkadaşlıklar edindik. Çok güzel zamanlarım oldu orada. Kızımın da büyüyüp SOS Anaokulu'na gitmesini iple çekiyorum.
Merhabalar, ben Ateş. Hollanda'da matematik okuyorum. SOS'e çok uzun yıllar önce gitmiş olsam da orada kurduğum arkadaşlıkları hiçbir şeye değişmem.
Ben Derin Yeşilada. SOS'in anlamını, güzelliğini bu ufacık zaman dilimine sığdırmak çok zor. Buranın güzelliğini, ruhunun güzelliğini ancak burada okuyan ve yaşayan insanlar bilebilir. Benim anımsadığım, burada sevgi dolu karşılanışım, güzel okul yıllarım ve her kesimden insanla beraber okuyuşum. Çok güzel yıllardı. Eminim SOS'in de bundan sonra çok güzel yıllar olacaktır.
Merhaba, ben SOS Kreş ve Anaokulu 2002 mezunlarındanım. Burada olduğum sürede unutamadıklarımdan biri de kesinlikle öğretmenlerim. Öğretmenlerin sıcakkanlılığı ve güler yüzü sayesinde ailemiz bizi almaya geldiğinde günün nasıl geçtiğini hiç anlamıyorduk. Halen öğretmenlerimi gördüğümde çok mutlu oluyorum ve çok uzun zaman geçirip sohbet ediyoruz.
Ben Su. SOS Kreş ve Anaokulu'nda aldığım eğitim bugünkü beni oluşturdu. Kendine yeten, başarılı, sağlıklı bir birey olmamda çok yardımcı oldu. Bunun için çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Ali Denizkan. 2000'li yılların başında SOS Kreş ve Anaokulu'nda eğitim hayatım başlamış oldu. Burada unutulmaz arkadaşlıkların yanı sıra unutamayacağım öğretmenler de hayatıma girdi. Beni ilgi, şefkat, sevgi ve donanımlı bir eğitimle büyüttüler ve bugünlere getirdiler. Onlara ne kadar teşekkür etsem az. SOS Kreş ve Anaokulu, ilk anılarınızı sonsuzlaştıran bir yuva.